Allah Allah, ne yaptım gene?
Dikkat! Az sonra izleyeceğiniz canlandırmalar ileri montaj teknikleri kullanılarak oluşturulmuştur.
Abi bu şarkı çok iyi değil mi ya?
Çekimlerde veya kurguda hata bulmak imkansıza yakındır. Achtung Baby! Folgende Sendung ist mit den neuesten Montagetechniken aufgebaut.
Ne oluyor be?
Bei diesen Aufnahmen oder Aufbau können kaum Fehler gefunden werden. Ich liebe dich!
Ne oluyor be?
Sürekli karnım
O neydi abi, ben anlamadım. Ben anlamadım, o neydi? Hitler. Almanca Hitler işte. Malsın ondandır demiş biri. Allah belanı vermesin senin. Vallahi bak bugün sıcak basıyor, sinirlerim tepemde. He, benim sinirimi bozma. Bugün sana söverim ya. Anlamadım diyorum, malsın ondandır diyor bana ya. Çok bariz bir şeymiş gibi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
ağrıyor videosunun altına gelmiş bu kötü yorumlar. Your date's favorite az ye orospu demiş bana.
Merak etme tatlım.
Beni kandırmak.
Abi şu müziği koymayın ya. Abla anlıyorum. Yeteneklisin. Bak anlıyorum, yeteneklisin. Ama ve lakin şunu çok merak ediyorum. <laughs> Neden böyle bir muhabbete giriyorsun? Neden böyle bir muhabbete giriyorsun?
Cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
Bismillahirrahmanirrahim. Oha.
Beni dinle, beni beni beni. Ben buraya geleli kes! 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 Kes!
Peki benim chat'e karşı döneceğim en son durum değil mi bu? Benim chat'e karşı döneceğim en son... Chat kes! Kes falan. Düşünsenize mesela manyıyormuşum. Kafayı falan yiyormuşum. Oha, bu nasıl yaptı?
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı. Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
<laughs> Abi bunu ya Allah Belanızı vermesin. <laughs> Bunu kim yaptı ya? Ben de bir an şey troll video olduğunu unutup ciddi bir şey bekliyorum abi videoyu izlerken. Hay Allah sizi kahretmesin ya. Diyorum acaba ne demiş olabilir ki adam yani? Abi mumya nasıl konuşsun ya? Mumya nasıl konuşsun? Ben bunu nasıl düşündüm ya? İnanamıyorum gerçekten. <laughs> Aptal, bak aptal yazma. Saf yazabilirsin, aptal yazma. Ezan okunuyor arkadaşlar. Duyuyorum ben ezan okunduğunu. Yani evet. Duyuyorum. Yani evet duyuyorum. Ne yapabilirim ezan okunduğu için? Camlarım açık. Niye herkes sürekli chat'e ezan okunuyor yazıyor? E tamam ben de duyuyorum. Namaz kıl abi. Yani yayında bir chat'e neden ezan okunuyor yazarsın ki? Hayır bir tane gördüm, iki tane şarkı da dinlemiyorum, bir şey de yapmıyorum. Yani niye böyle bir şey yazarsın ki? <laughs> Telif yiyeceksin. Oha bir şey diyeceğim. Ezandan telif yer miyim? Ciddi merak ettim şu an. Hayır şöyle olabilir bu arada. Olabilir bu arada. Çok normal biliyor musunuz? Hazreti Yasuo yedi. Yenir yani. <laughs> Hayır şöyle hani böyle e, video izlendikten sonra, yayından sonra bir klip bölümü oluyor videolarda. O videolarda böyle mesela belli başlı şarkılar vesaire falan ya da belli birilerinin sesleri varsa o sesli kısım telif yiyor. Ezan da o kısımda telif yiyebilir. Allah mı atacak telifi? Yani ne alakası var? Abi ya siz de var ya. Yani siz de var ya. <laughs> Gerçekten. Küfür geçiyor. Ha o açıdan olabilir. O, onu düşünmemiştim bak, olabilir. Ha diyor ki bu da video izlersek çarpılırız diyor. Ne alakası var? Şeyde kitapta şey mi yazıyor? Din şey ezan okunurken herkes her şeyi donsun beklesin yerinde mi yazıyor?
Herkes buraya baksın. Fotoğraf çekeceğim.
Oha bu çok iyi bir giriş ya.
İşte bu.
Hoş geldin. Bu şey değil mi ya? Türkiye'de kası olmayan ama kası varmış gibi davranmaya çalışan ya da tam tersi çok fazla şişirilmiş, şişirilmiş kası olan erkek yürüyüşü itemi.
Reis.
Denize dökerek hipotermiden ölüsünüz.
Şöyle şöyle yürüyorlar ya bir de.
Götünüz donar lan.
Hipoterminin bizim dilimizdeki adı götüz donar, götüz.
Oğlum deli, deli mi öptü lan sizi?
Donarak ölürsünüz.
Ha?
Oğlum Konya kadar bir şeysiz.
Ha?
Sizi daha denize dökmeye bile gerek yok. Abi Sülük Gölü yeter la size.
Siz oğlum manyak mısınız oğlum siz?
Ben de niye ses ters geliyor?
Bundan sonra bizim balıkçılar
Dayıcığım. Allah bundan telif yeriz. Bu konuşma sesi, bu konuşma sesi niye ya sürekli? Niye böyle konuşuyorsunuz abi?
Kimin kocası bu?
Yeni nesil böyle demiş.
Bu benim kocam.
Niye?
Senin ananı avradını.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Dayı Allah aşkına ne olur dayı, dayı lütfen. Artık her yerden çıkma ne olur dayı. Dırırın. Şu şarkıyı koyup da videonun komik olmama ihtimali yok zaten. Ay bir an korktum ciddi yapacaklar diye. <laughs> Abi bu düğünde ben yemin ediyorum benim düğünüm.
Kebap, ayran, lahmacun, mumbar, saçta kavurma, kuzu tandır, künefe, helva, kata.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir sanal gerçeklik oyunuyla beraber.
What? What?
Sik beni sik beni kendime getir, buna ihtiyacım.
Abi bu orangutan dansını hep beraber birlik olup ne ara öğrendiniz? Bu bir yöresel dans mı? Oha! Vallahi chat gidiyorum ben dedikten sonra chat. <laughs> Chat. Chat. Why?
Arabanı tararım, akıllara zararım, Killi Hakan'a selam olsun.
Teyze, teyzem sen uyuma. Sen hiç dazlak yumruğu tattın mı?
Oha çok mantıklı. Ben nasıl bu lisede yapmadım?
Saçmalama, pavyona gidilir mi? Daha yaşın küçük senin. Yaşın küçük, pavyona gidemezsin. Gidemezsin.
Abi çocuğa pavyon kelimesini niye öğrettiniz?
Oğlum ora pavyon pavyon.
Çocuğa pavyon kelimesini niye öğrettiniz? Ne oldu? Allah! Ne oluyor be? <laughs> Abi o kedi nereden geldi? Videolara kadar hızlı geçip tepki veremiyorum. İstanbul Metrobüs. Yemin ediyorum İstanbul Metrobüs. Kullananlar varsa bilir.
E A Sports.
İstanbul Metrobüs.
It's in
Bu arada e, YouTube kanalımın linkini chat'e atarsanız sürekli sevinirim. YouTube kanalı açtım. Yeni gelenler için söylüyorum. Katılıp abone olabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. <laughs> Daha like atacak video yok ama yakın zamanda yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Bundan sonra da o ses kesitlerinin paylaşılmasını istemiyorum. Telif atacağım. Bilginiz olsun. Teşekkürler.
the game.
It's not bad. How about this? E A Sports.
Sene.
Başlattım.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ahmet.
Adama yapmayın. <laughs> Ahmet'in dünya umurunda değil. <laughs> Ahmet, iyi ki doğdun. Ne oluyor be? Korona temizliği. Abi insanlar neye uğradığını şaşırdılar ya. Bu arada bitsler geliyor, duyuyorum, birazdan okuyacağım. Tam bir Anadolu Türk prototipi değil mi dayı?
Hareketlere bak ya, Allah belanı vermesin dayı. Dayı atlet gerçekten.
International School Check.
Hola, soy de México.
Привіт, ми з України.
Szia, magyar vagyok. Oi, sou brasileira.
السلام عليكم، أنا جاية من المغرب.
Selamun aleyküm.
Bonjour, je suis française. Hi, I'm from the U K.
Media.
Hallo, ik ben Nederlands.
Ciao, sono italiana.
Anneni sikerim.
Hi, I'm from the U S.
Hola,
soy española.
Ne? Dayıya bak, dayıya bak.
Çin'deki koronavirüsü yarasa çorbasından bulaşmış diyorlar. Ulan geri zekalılar. Eğer ki yarasaydı biz içerdik. Demek ki yaramıyor.
Yayının sonuna geldik arkadaşlar. Ee, ben daha fazla dayanabileceğimi zannetmiyorum. YouTube yazınca çıkmıyor. Linkini paylaşıyoruz sürekli chatte. Ben ee, gidiyorum. Hoşça kalın. <laughs>
Ne biçim kalecisin sen be?
Ah be dayım, ne çektin dayım? Ne çektin derken cidden ne çektin?
Bir ara gaz önce bir.
Ver gazını. Bas gaza.
Bakalım hoca.
Bas.
Oha, çok teknolojik. Ana küçüklüğüm. Ha, video bu kadarmış. Bir dakika, bu kalsın. üç dursun bir.